Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü. Kanalıma hoş geldiniz. Kıymetli dostlar, şimdi MEYSU Gıda halka arz oluyor. Eğer ki bu şirketin halka arzına katılmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemenizde yarar var. Katılmadan önce arkadaşlar bu videoyu izleyin. Çünkü olumlu, olumsuz bütün yönleriyle bu hissenin halka arzı ile ilgili bütün verileri sizlerle paylaşacağım. Finansal durumundan bahsedeceğim. İşte halka arzına katılmamız gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Kendi düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Müsait olduğunuz bir zamanda bu videoyu izleyin arkadaşlar. Eğer ki yoldaysanız ya da herhangi bir acil işiniz varsa izlemeyin. Daha sonra izleye kaydedin. Ondan sonra izleyin. Müsait olduğunuz zaman da bu videoyu detaylı bir şekilde izleyip ondan sonra karar verirsiniz. Ayrıca videolarıma, kanalıma destek olmak amacıyla videolarımı arkadaşlar, bu izlediğiniz videoyu sosyal medya gruplarında ve sosyal medya hesaplarınızda, WhatsApp gruplarınızda paylaşırsanız sevinirim. Şimdi ilk önce bu şirketin halka arzının bilgilerini sizlerle paylaşacağım. Borsa İstanbul kodu da MEYSU diye geçiyor. MEYSU Gıda. Borsa İstanbul kodu MEYSU'dur. 5, 6 ve 7 Ocak tarihinde halka arzı gerçekleşecek. Sabahleyin saat 9'unda başlayıp akşam 17'ye kadar bu şirketin halka arzına katılmak isteyenler katılabilecekler. Bu şirketin halka arz fiyatı 7,5 liradan belirlenmiş. Bu şirketin halka arz fiyatını belirleyen arkadaşlar Borsa İstanbul değil, bilginiz olsun. Borsa İstanbul ya da Sermaye Piyasası Kurulu arkadaşlar bu şirketin halka arz fiyatını belirlemez. Bunun halka arz fiyatını belirleyen Alnus Yatırım ve Tera Yatırım'dır. Yani aracı kurumlardır. Alnus Yatırım ve Tera Yatırım bu şirketin halka arzına aracılık ediyorlar. Bilginiz olsun. Bireysel yatırımcıya, yani bana, size, yani biz vatandaşlara eşit olarak dağılımı olacak. Yüksek başvurulu yatırımcılar olacak bu şirketin halka arzında. Bu yüksek başvurulu yatırımcılar da yabancı yatırımcılar değil, bilginiz olsun. Onlar da yurt içi yüksek başvurulu yatırımcılar olacak. Onlara oransal dağılım olacak ve kurumsal firmalar bu şirketin halka arzına katılacaklar. Bunlara da oransal şekilde dağılım olacak. Oransal demek zaten daha, eğer ki halka arzlara biraz aşinalığınız varsa, yani ne kadar ekmek o kadar köfte, yani kim ne kadar isterse kendi parasını, yatırdığı parasının oranında lot alacaktır. Bilginiz olsun. Şimdi başka bu şirket halka arz olduktan sonra ilk olarak Borsa İstanbul'da ana pazarda işlem görmeye başlayacak. Bu bizi biraz ürkütebilir.
Bazı hisse senetleri mesela Yıldız Pazar'da direkt başlıyorlar. Bazıları da arkadaşlar ana pazarda başlıyorlar. İlerleyen dönemlerde bu şirketin Borsa İstanbul'daki pazar grubu değişebilir. Yani şirketin mali durumuna göre, gelişimine göre değişebilir. Yani Yıldız Pazar'a da çıkabilir. Ana pazarın bir alt pazarlara da inebilir. Şimdi bu şirket halka arzda bu parayı toplayacak. Bizden, sizden ve kurumlardan bu parayı topladığınız zaman nerede kullanacak bu parayı? Bunu neye göre taahhüt etmiş? Şimdi arkadaşlar bunu SPK'nın belirlediği kurallar çerçevesinde %50 olarak demiş ki işte ben yatırım yapacağım demiş. İşte finansal olarak yeni girişimleri olacak, yeni yatırımları olacak. Bu parayı oralarda kullanacak. Peki ne kadar kaç lot olacak? Toplam 175 milyon lot halka arz ediliyor. Bu 175 milyon lotun arkadaşlar %50'sini karşılık gelen 7,5 liradan karşılık gelen parayı, yani yaklaşık 1.3 milyar TL'lik bir paradan bahsediyoruz. Bu paranın %50'sini yatırım ve yatırımlarda kullanacak. %50'sini de işletme sermayesi ve kısa vadeli finansal borçlarda kullanacak. Direkt arkadaşlar kapalı haliyle bazı şirketler halka arz olurken işletme sermayesi diye geçerler. İşletme sermayesinde arkadaşlar şirketlerin kısa vadeli borçları vardır. Bunları finanse etmek için halka arz olurlar. Bu şirketin de şu anda kısa vadeli, uzun vadeli borçları da var ama şu anda mevcut olan kısa vadeli borçlarını bu halka arzda elde ettiği parayla kullanacak. Yani bunu halka arzına katılırken biraz dikkat etmek lazım aslında. Şirketin birazdan mali durumdan bahsedeceğim. Genel olarak bahsedeceğim. Şimdi bağımsız kuruluşlar bu şirketin mali durumlarını, geçmiş bilançolarını, 2-3 dönemlik bilançolarını paylaşıyorlar. Kendi web sitesinde de var zaten. Şirket finansal olarak da iyi olsa da şirketin finansal borçları var ve burada bu parayı buralarda kullanacak. Lot dağılımına baktığımız zaman da bu 175 milyon lot olacak. 175 milyon tane hisse olacak. Bu hisselerin 17,5 milyonu, yani bu da kaça tekabül ediyor? %10'luk kısma tekabül ediyor. %10'luk kısmı arkadaşlar ne yapacak? Yüksek başvurulu yatırımcı bunu kullanacak. Geriye kalan işte 78.7,5 %8.75 milyon lot. Bu da yurt içi bireysel olacak. 78.75 milyon lot da arkadaşlar yurt içi kurumsal olacak. Yani yurt içi bireysel ve yurt içi kurumsal ağırlıklı olacak bu hissenin halka arzında.
Yurt dışı yatırımcı bu şirketin halka arzına kapalıdır. Yani ben halka arzlara şahsen katıldığım zaman da yurt dışı kurumsal firmalar bazı şirketlerin halka arzına katılmıyorsa biraz orada ön yargılı olabiliyoruz. Sıkıntı yaşayabiliyoruz açıkçası. Yani hisse senetlerinde bence önü açılmalı. Yani yurt dışı kurumsal firmalarda, hatta bireysel yatırımcılar da hisselerin halka arzında olmalı diye düşünüyorum. Yani bu olumsuz bir durumdur, bilginiz olsun. Son 3 yıllık finansal durumunun geneline baktığım zaman ben öyle bütün hepsini yazıları böyle dokümanları PDF şeklinde açıklayıp işte orada sürekli sizlerle böyle detaylı vermeye gerek yok. Şirketin brüt karı, net karı, işte hasılatı falan bunlarda artış var. Bunların artması biraz enflasyonun altında kalmış, bilginiz olsun. Artışlar o kadar da aham şaham bir artışlar değil. Şirketin bu bilançosunun iyi gelmesi şirketin çok çok iyi olduğu anlamına da gelmiyor. Çok kötü olduğu anlamına da gelmiyor. Şirketin arkadaşlar finansal borçları var. Şirket şu anda bu finansal borçlarını kapatabilecek, ödeyebilecek bir kapasiteye sahiptir. Ama bu borçları eğer ki öderse küçülmeye gidecektir. Küçülmeye gitmemek adına ne yapacaktır? Halka arz oluyor ve bu halka arzlarda elde ettiği gelirlerle de borçlarını kapatmaya gidecek. Yani bu gelirin 1.3 milyar TL'lik gelirin yarısıyla ne yapacaktır? Bu borçlarını kapatmaya gidecektir. Geriye kalan parayı da arkadaşlar yatırım olarak yeni yatırımlara, yeni girişimlere yeni kapılar açacaktır. Yani şirketin genel olarak ilgi alanı gıda sektörü olmasıyla beraber yurt dışı ithalat ve ihracat faaliyetleri de var. Yani çoğu gıdanın bu özellikle meyve suyu gıda konusunda yurt dışında ihraç ettiği ürünler olduğu gibi ithal ettiği ürünler de söz konusu. Şirket arkadaşlar enerji tasarrufu yapmak amacıyla işte GES dediğimiz, HES dediğimiz hidroelektrik santralleri olsun, güneş enerjisi, işte rüzgar enerjisi santrallerine de girişimleri var. Bence yani çok fazla böyle her dala atlanmamak lazım. Bu tür şirketler bazen sıkıntı yaşayabiliyorlar. Bu şirketin de durumu bu şekilde. Yani borçları var. Borçları biraz bir kısmını, kısa vadeli borçlarını yatırımcılardan elde ettiği gelirle kapatmaya çalışacak. Uzun vadede halka arzını eğer ki tercih sizin tabii ki. Ben bunu size söylüyorum şimdiden. Yani tercih sizin, yani katılırsınız, ufak bir meblağ ile girersiniz atıyorum. Çok fazla açılmazsınız. Halka arzına katılırsınız, kenara atarsınız. Eğer ki kazançlı olursanız da maliyet sıfırlama ve maliyet düşürmeye gidersiniz. Bunu ilerleyen dönemlerde sizlerle paylaşırım yine.
Geriye kalan şirketin işte 30 günlük halka arz olduktan sonra 30 günlük bir fiyat istikrarı olacak. Bunu da Alnus Yatırım, aracı kurum olarak da Alnus Yatırım bunu üstleniyor. Halka açıklık oranı çok düşük. Bence bu iyi bir şey. Halka açıklık oranı arkadaşlar %20.11. Yani şirketin sadece %20'lik kısmı halka açık hale geliyor. Geriye kalan şirket henüz duruyor ve şirket bu arada bir aile şirketi, bilginiz olsun. Alnus Yatırımı açıp bakabilirsiniz sahibinin kim olduğu ile ilgili. Halka arz iskontosu bu 7,5 liralık fiyat arkadaşlar indirimli fiyattır. %29 oranında iskonto uygulanmış. Halka arz büyüklüğü 1.3 milyar TL. T1 ve T2 kullanılamaz. Yani bu şirketin halka arzına katılmak istiyorsanız nakit parayla katılmanız gerekiyor. Katılım endeksine de uygun olduğunu söyleyeyim yani. Bu şirket arkadaşlar nasıl söyleyeyim, faizden gelir elden eden bir şirket değil. Tamamıyla yatırımlardan ve kazançlardan gelir elde ediyor. Yani bu şirket katılım endeksine de uygundur. Şirketin arkadaşlar mali durumu biraz bizi böyle ürkütebilir. Katılmak isteyenler çok yüklü olmamak şartıyla, yani bir örnek veriyorum, 50 lot 100 lot isteyebilirsiniz yani. Bu da sizi çok zorlamayacak bir lot miktarıdır. İlerleyen dönemlerde bu şirketin halka arzı ile ilgili yine bilgileri derleyip toplayıp sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Eğer ki faydalı bulduysanız videomu, yani herkesin anlayabileceği şekilde ben anlatmaya çalışıyorum halka arzlara katılırken. Çünkü içimizde arkadaşlar beni takip eden kesimin çoğu ilk defa işte girişimci oluyor, borsada hisse senetleri almaya çalışıyor. Hisse nedir, nasıl alınır, hangi fiyattan hangi fiyattan alınır, satılır. Yani bu tür değerlendirmeleri ben konuşurken, işte insanlara görüşlerimi açıklarken herkesin anlayabileceği şekilde konuşmaya özen gösteriyorum, anlatmaya çalışıyorum. Bu şirket arkadaşlar biraz büyüme yapmış yani geçmiş dönemlerine baktığımız zaman, ama bu büyümelerini de biraz borçla yapmış. Yani şirketin borçları büyümesi biraz borçlarda olmuş. Bu borçlarını biraz eritmek istiyor. Bunu da sizden yardım istiyor. Diyor ki değerli vatandaşlar, işte ben şu anda kısa vadeli borçlarımı biraz sıkışığım, ödeyemiyorum. Eğer ki bu borçları ödersem çok sıkışırım, büyümem, yatırımlarım gecikir. Sizden destek istiyorum. Bana biraz para verin. Ben bu borçlarımı ödeyeyim. Ondan sonra yeni yatırımlar yapacağım. Bak ben büyüyeceğim, size söz veriyorum. Ben eğer ki büyürsem, işte kazançlı çıkarsam, işte siz de kazanırsınız, ben de kazanırım niyetiyle halka arzı gerçekleşiyor. Eğer ki işte sizler de bu Şirketin halka arzına ortak olmak, bu şirketin aldığı riski siz de o riske ortak olmak istiyorsanız bir şirkete halka arzına katıldığınız zaman ya da bir şirkete hisse senedi aldığınız zaman onlarla ortak oluyorsunuz. Onların görüşlerine ortak oluyorsunuz. Yani bu şirketin görüşlerine siz de ortaksanız şu andaki konjonktürde, şu andaki Türkiye'nin işte piyasa durumuna, finansal durumuna, halkın geçimine, çarşıya, pazara, yani şirketler şu anda ben kendim Tekirdağ bölgesinde duruyorum. Sanayi bölgesindeyim. Bu bölgede arkadaşlar çoğu şirkette görüyorum. İşte Koç grubunun bir sürü işte Arçelik, Beko bunlar çoğu da küçülmeye gittiğine şahit oldum. Yani öyle söyleyeyim. Bu şirket nasıl büyüyecek? Hepimiz merakla bekleyip göreceğiz. Hepinize bol bereketli kazançlar diliyorum.